Kıymetli basın mensupları, çok kederliyiz. Canice bir cinayete kurban giden, seksen beş milyon milletimizi topyekün hüzne boğan, yüreğimizi yakan Narin'imizin yasını paylaşmak, melek kızımız Narin'imizin soruşturmasına dair sizleri bilgilendirmek için İçişleri Bakanımız, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız ve milletvekillerimizle birlikte sizlerleyiz. Az önce Narin kızımızın kabrini ziyaret ederek ona dualar ettik. Bir kez daha Narin kızımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ben de sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin Adalet Bakanı olarak değil, aynı zamanda ikisi kız, üç evlat sahibi olan bir baba olarak huzurlarınızdayım. Bugün burada bulunmamızın en önemli sebebi Narin'imize bu caniliği yapanların, katil ya da katillerin en ağır ceza ile cezalandırılmasının takipçisi olmak, olayı en ince ayrıntısına, tüm detaylarına kadar açıklığa kavuşturmaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız ve saygıdeğer hanımefendi konuyu ilk andan itibaren yakından takip etti ve etmeye de devam ediyor. Yaşadığı üzüntüyü milletimizle paylaştı, bizlerle sürekli iletişim halinde oldu ve olmaya da devam ediyor. Ayrıca ilgili bütün kuruluşlarımız, devletimizin tüm yetkili birimleri süreci yakından takip ediyor. Bu olay en ince ayrıntısına kadar ortaya çıkmadan, caniler hesap verinceye kadar elimiz, gözümüz, yüreğimiz burada olacak. Şimdi milletimiz Narin'imize kıyanların bir an önce bulunmasını ve adaletin tecelli etmesini beklemektedir. Şu anda Narin kızımızın canice öldürülmesiyle ilgili olarak Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma büyük bir titizlik ve hassasiyetle sürdürülmektedir. Bu elim olayın aydınlatılması, adaletin tam ve eksiksiz şekilde yerini bulması için tüm deliller, bulgular ve tanık ifadeleri son derece dikkatli bir şekilde toplanmakta, incelenmekte ve değerlendirilmektedir. Her bir ayrıntının üzerine titrenmektedir. Fail veya faillerin en hızlı biçimde ortaya çıkarılması için ne gerekiyorsa yapılmaktadır. Çocuklarımızı her türlü şiddet, istismar ve kötülükten korumak toplum olarak en büyük sorumluluğumuz ve önceliğimizdir.
Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın güvenli bir ortamda büyümesi önceliğimizdir. Onların korunması noktasındaki kararlılığımızdan asla taviz vermeyeceğiz. Çünkü bir çocuğa zarar vermek tüm insanlığa zarar vermekle eşdeğerdir. Bu bilinçle çocuklarımızın güvenliği konusunda en ufak bir zaaf göstermeyeceğiz. Çocuğa karşı her türlü şiddet eyleminin önlenmesi, çocuk istismarının önüne geçilmesi, bu eylemler karşısında durulması her zaman hükümetimizin en temel önceliklerinden olmuştur. Bu kapsamda çocuğun üstün yararını gözetmek hepimiz için hayati önemdedir. Değerli basın mensupları, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yirmi bir Ağustos gününden bu yana hem soruşturma hem de arama faaliyetleri kapsamında yapılanlarla ilgili sizlerle bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Diyarbakır ili Bağlar ilçesi Tavşantepe mahallesinde ikamet eden Narin kızımızın eve dönüş yolunda saat on beş on beş sıralarında dört arkadaşını takip ederek eve doğru yola çıktığı son gö- görüntüsü sonrasında kendisinden bir daha haber alınamamıştır. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde saat yirmi on beşte Jandarma Komutanlığı'nda, saat yirmi ellide de yüz on iki acil çağrı merkezi aranarak kayıp ihbarı üzerine soruşturma işlemlerine ve arama işlemlerine hızlı bir şekilde başlanmıştır. dört bin altı yüz elli altı personel, yirmi üç dedektör köpek, yüz yetmiş iki araç, iki helikopter, altmış dört drone, bir İHA, beş yeraltı görüntüleme cihazıyla karadan ve havadan toplam yetmiş beş kilometre kare alan ile Jandarma Su Altı Arama Kurtarma Timi, Dicle Üniversitesi ve AFAD dalgıçlarından toplam altmış personel ile sekiz dere, beş gölet, yirmi bir su kuyusu, kırk dokuz kilometre su kanalı aranmıştır. elli biri jandarma, on biri polis bölgesi olmak üzere altmış iki ev ve yirmi dört metruk binada adli arama yapılmıştır. yirmi P T S noktası ile yüz otuz yedi kamera incelenmiştir. yirmi altı kişinin şüpheli, iki yüz kırk bir kişinin tanık olarak olmak üzere toplam iki yüz altmış yedi kişinin ifadesi bugüne kadar alınmıştır. Narin kızımızın amcası Salim Güran iki Eylül iki bin yirmi dört tarihinde, komşusu Nevzat Bahtiyarsa on Eylül iki bin yirmi dört günü çıkarıldıkları mahkemece beden ve ruh bakımından kendisini koruyamayacak durumda olan çocuğa karşı kasten öldürme ve hürriyeti tahdis suçlarından tutuklanmışlardır. yirmi iki şüpheli halen gözaltında olup on iki Eylül iki bin yirmi dört yani yarın Cumhuriyet Başsavcılığında hazır edileceklerdir. Kriminal Daire Başkanlığı'nca olayda kullanıldığı değerlendirilen araçlar üzerinde olay yerinden alınan örneklerle birlikte kimyasal inceleme raporu beklenmektedir. Olay, yeni, olay yerinden elde edilen swab, pet şişe, toprak, balçık, taş parçaları üzerinde Van Jandarma Kriminal Laboratuvarlığı'nın inceleme sonuçları da beklenmektedir. H T S kayıtları ve baz istasyon bilgileri ile alınan beyanlar üzerinde karşılaştırmalı delil toplama işlemlerine titizlikle devam edilmektedir. P T S, MOBESE kayıtları ve diğer kamera görüntüleri üzerinde Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü'nce kapsamlı bir inceleme ve görüntü raporlama işlemleri de devam etmektedir. Narin kızımızdan alınan doku örnekleri üzerinde kimyasal, biyolojik ve patolojik incelemeler yapılmak üzere bir kısmı Diyarbakır Adli Tıp Grup Başkanlığı, diğer kısımları da daha ileri tetkik gerektiğinden İstanbul Adli Tıp Kurumumuza gönderilmiş ve bu doku örneklerindeki incelemeler de Adli Tıp Kurumlarımızda devam etmektedir. Adli Tıp Kurumu'ndan ölüm sebebine ilişkin nihai rapor beklenmektedir. Dosya hakkında gizlilik kararı bulunmakta olup Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma tüm yönleriyle ve titizlikle yürütülmektedir. Değerli basın mensupları, bu hassas süreçte soruşturmanın selameti ve adaletin gecikmeksizin tecelli edebilmesi için bazı temel hususlara da dikkat çekmek istiyorum. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz elli yedinci maddesi gereği soruşturma evresindeki işlemlerin gizli tutulması, yargı sürecinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için vazgeçilmezdir. Bu gizlilik, delillerin karartılmaması ve yok edilmemesi için çok önemlidir. Şüphelilerin delillere ulaşarak ifade taktikleri geliştirmesinin önüne geçilmesi için çok kritiktir. Tanıkların herhangi bir baskı altında kalmamasını ve soruşturmanın adil şekilde ilerlemesini sağlamak adına hayatidir. Elbette kamuoyunun haber alma hakkı son derece önemlidir. Ancak bu süreçte soruşturmanın gizliliği ve hukuki hassasiyetler mutlaka gözetilmelidir. Her aşamanın titizlikle yürütüldüğü bu süreçte kamuoyunun doğru şekilde bilgilendirilmesi sadece yetkili merciler tarafından sağlanmaktadır.
Dolayısıyla resmi makamlarımızın açıklamaları dışında yayılan spekülatif bilgilere itibar edilmemesi adaletin tecellisi açısından büyük önem arz etmektedir. Ne yazık ki bazı basın yayın organlarında ve sosyal medya platformlarında soruşturmanın gizliliğine zarar verecek nitelikte yanıltıcı ve asılsız bilgilere dayanan paylaşımlar yapıldığını da görüyoruz. Narin'in soruşturmasının etkin ve sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi için bilgi kirliliğine neden olacak, adaletin gecikmesine, hatta tecelli etmesine engel olabilecek söylemlerden uzak durulmasını hasreten kamuoyundan istirham ediyoruz. Bu tür açıklamalar ne acımızı hafifletir ne de topluma bir fayda sağlar. Bu tür tutum ve davranışlardan sorumluluk makamında olan kişilerin kaçınması gerekir. Böylesine hassas süreçlerde daha sağduyulu olmak ve birlik ve beraberliğimizi koruyarak kenetlenmeliyiz. Narin kızımızın acısı üzerinden farklı niyet ve hesaplarla bir takım beyan ve tutumlarda bulunmak asla doğru bir tavır olamaz. Toplum vicdanını yaralayan bu tür davranışlardan da kaçınmak gerekir. Kıymetli basın mensupları, Narin yavrumuzun vahşice öldürülmesi, milletimizin her bir ferdinin yüreğinde derin bir acı ve tarifsiz bir kedere neden olmuştur. Ancak bu masum cana kıyanlardan mutlaka hesap sorulacak. Yaptıkları caniliklerin bedelini en ağır şekilde ödeyeceklerdir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ne Narin kızımızın canına kastedenler, ne de geleceğimizi karartan başka kötülük odakları bu topraklarda barınamayacaktır. Her bir çocuğumuzun güvende ve huzur içinde büyümesi, umut dolu yarınlara ulaşabilmesi için gereken tüm adımları kararlılıkla atmaya devam edeceğiz. Soruşturma devam etmektedir. Soruşturma devam ederken sağlıklı bir iletişim önemlidir. Soruşturmanın etkin bir şekilde yürütülebilmesi açısından ve bu anlamda da Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığımız kamuoyunu gerektiğinde bilgilendirecektir. Tabii yetkili makamların soruşturmayla ilgili yaptığı açıklamaların dışında diğer açıklamalara kamuoyunun itibar etmemesi gerekir. Bu düşüncelerle Narin kızımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Sizleri de saygıyla selamlıyorum. Sağ olun arkadaşlar.